Bu oyun oynamaya cesaretin var mı? Eğer her şeyi doğru yaparsanız 11 kilometre paranormal oyunu en büyük dileğinizin gerçek olmasını sağlayabilir. Ancak unutmayın, bu oyunun korkunç sonuçları da olabilir. Tehlikeli bir yolculuğa çıkmanız gereken bu oyunda bir arabaya, bir motosiklete ya da bir bisiklete ihtiyacınız var. Öncelikle gece yarısı olmasını beklemeli ve ardından ıssız bir yola gitmelisiniz. Sonra en büyük dileğinizi tutmanız gerekiyor. Her kilometre size farklı zorluklar sunacaktır. Bu nedenle de bazı katı kurallara uymanız gerekecek. Birinci kilometrede çok fazla şey değişmeyecek, sürmeye devam edin. Üçüncü kilometre işlerin garipleşmeye başladığı zamandır. Burada ağaçların arasında insan gölgeleri görmeye başlayacaksınız. Ne kadar insan gibi görünürlerse görünsünler, bu gölgeleri görmezden gelin ve sürmeye devam edin. Beşinci kilometrede ise ağaçlar ortadan kaybolacak ve güzel parlak bir ayın altında bir göl ortaya çıkacak. Bu göle asla bakmayın, yoksa oraya batarsınız. 9.